on iki Şubat'ın trafik sorunu ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Şimdi burada on iki Şubat'ta ana caddelerimiz, büyük bulvarlarımız büyükşehire ait.
Evet.
Ama iyi bir uyum içinde bir çalışmayla, noktasal çözümlerle trafik rahatlatılır, otopark sorunu çözülür. Yeni otoparklar, yeni bazı bulvarlar planlıyoruz, bazı yeni alternatif yollar planlıyoruz. Bunlar yapılır. Konunun detayına hakimiz, hiç sıkıntı yok. Mevzi olarak oluşan trafik yükümüzü nasıl dağıtacağımızı biliyoruz. Parklanma sorununu çözmek gerekiyor. Bazı güzel teknik dokunuşlar gerekiyor. Bunu da yaparız. Büyükşehir'le beraber biz bu işi yaparız diyoruz buna.
Doğamız harika, suyumuz harika, her şeyimiz harika. Bunlar için ne yapacağız?
Şimdi Ilıca'da termal kaynağımız var.
Evet.
Döngele'de termal kaynağımız var. Dünyanın en güzel iki yaylalarından biri, Türkiye'nin en güzel iki yaylasından biri bizim sınırlarımız içinde Yavşan ve Başkonuş.
Evet.
Bakın Başkonuş'ta özel sektör eliyle ne güzel işler yapılıyor. Yavşan gelişmeye çok müsait bir yaylamız. Turizm kaynaklarımız, potansiyelimiz fazlasıyla elimizde var. Bunlarla ilgili bir turizm master planı Büyükşehir'le birlikte. Ondan sonra Ilıca'da yeni bir imar planı, Tekir civarında yeni imar planları, Yavşan Yaylası'nda başka dokunuşlar, Büyükşehir'le birlikte bu işler yapılır. on iki Şubat'ı turizmde parlatmak gerekiyor.
Evet.
Etrafımızdaki illerden hafta sonu, gün içi, tatil günlerinde özellikle bizim şehrimize turist çekmemiz gerekiyor. Bu ne demektir? Şehrin gelir seviyesinin yükselmesi, bu şehre turistin girmesi demek, şehre paranın girmesi demektir. İnsanların refahının artması demektir. Bu fiziki imkanlara sahip ama iyi planlamamız gerekiyor. Expo gibi güzel bir tesisimiz var. Onu da yaşayabilen, daha uzun vadeli hizmet edebilen bir tesis halinde ayakta tutmamız gerekiyor. Çevresini desteklememiz gerekiyor. on iki Şubat'ın potansiyeli bu işi yapmaya müsait. Ekip olarak da biz de bu işi yaparız.